Bazı insanların 90'lı yaşlara kadar yaşayıp bağımsızlıklarını ve canlılıklarını nasıl koruyabildiklerini hiç merak ettiniz mi? Diğerleri ise çok daha erken düşüşe mi geçiyor? Daha fazla ağrı hissederseniz, eklem sertliği veya her doğum gününde enerjinizi kaybetme endişesi yaşıyorsanız, bugün duyacağınız en önemli mesaj bu olabilir. Çünkü bazı yaşlı insanların 90 yaşına ve sonrasına keskin bir zeka ile ulaşmalarının gizli bir nedeni var. Güçlü bir vücut ve dolu dolu bir hayat hepsi günün ilk saatinden itibaren başlar. Harvard'dan Mayo Clinic'e kadar dünyanın dört bir yanındaki araştırmacılar, basit günlük alışkanlıkların güneşin doğuşu 90 yaşına kadar sağlıklı yaşayıp yaşamayacağınızı ya da sağlığınızın sessizce kötüleşip kötüleşmeyeceğini belirleyebilir. Trajik olan, çoğu insanın gün başlamadan önce altın yıllarını sabote ettiğinin farkına bile varmamasıdır. Bugün bu hatadan nasıl kaçınacağınızı tam olarak öğreneceksiniz. 90 yaşını geçen erkek ve kadınların sıklıkla paylaştığı 7 özel alışkanlığa bakacağız. Kalbinizi, beyninizi ve eklemlerinizi daha sağlıklı, daha güçlü bir geleceğe yönlendirecek küçük eylemler. Bu önlemlerin bazıları o kadar basit ki önemsiz görünebilir, ancak araştırmalar kesindir. Bunları ihmal ettiğinizde farkında olmadan yaşam sürenizi kısaltma riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Ulusal Yaşlanma Enstitüsü'nden alınan çarpıcı bir istatistik, 60 yaş üstü insanların %70'inden fazlasının uyandıklarında yaptıkları veya yapmadıkları şeyler yüzünden hücresel yaşlanmanın hızlandığına inanıyorlar. Bu durum kalp zorlanması, bilişsel gerileme, bağışıklık sisteminin zayıflaması ve düşme riskinin artması gibi sorunlara yol açar. Bir gecede yaşlanmış gibi görünen arkadaşlarınız veya akrabalarınız varsa, bu değişimlerin ne kadar korkutucu ve ani olabileceğini biliyorsunuz. Ama iyi haber şu: yarın sabahtan itibaren hayatınızın gidişatını değiştirme gücüne sahipsiniz. Eklem bölgenizi güçlendirebilecek günlük ritüelleri keşfetmeye hazırsanız, zihninizi keskinleştirin ve kalbinizi sağlıklı tutun, benimle kalın. Ve eğer henüz abone değilseniz, bu kanalı takip etmeyi veya abone olmayı unutmayın. Hayatınızı değiştirebilecek bir sonraki ipuçlarını kaçırmamanız için. Şimdi Francisco gibi sayısız yaşlıya yardımcı olan 7 temel sabah alışkanlığını keşfedelim.
90 yaşından sonra da aktif kalmaya devam eden ilham verici bir örnek. Francisco, arkadaşları kalp krizi, şiddetli artrit ve bilişsel gerileme gibi sorunlar yaşamaya başladığında 65 yaşındaydı. Birbiri ardına bağımsızlıklarını kaybettiklerini gördü. Ancak 93 yaşındaki Francisco hala arabasını kullanıyor ve yerel bir topluluk bahçesinde gönüllü olarak çalışıyor. Hayatının gidişatını ne değiştirdi? Genetik bir durum değil, zira ailesinin çoğu üyesi 75 yaşına bile ulaşamadı. Bunun yerine bir sağlık seminerinde 7 güçlü alışkanlık keşfetti ve bunları uygulamaya başladı. Zamanla bu küçük değişiklikler onun tüm bedeni ve zihni için yeni bir temel oluşturdu. Sırrı sorulduğunda ise şöyle cevap verdi: "Hayatımı kurtaran şey uyandıktan sonraki ilk saatti." İşte sabahlarınızı ve uzun ömrünüzü kökten değiştirebilecek 7 uygulama. Hadi başlayalım. Alışkanlık numara 1. Uyanır uyanmaz su için. Arabanızın motorunu kalın yağ ile çalışır durumda bıraktığınızı düşünün. Ve gün geçtikçe çamurlu hale gelir ve parçalanır. Sabah erkenden vücudunuzu yeniden sulandırmadığınızda olan şey budur. Gece boyunca vücudunuz terleme ve nefes alma yoluyla su kaybeder. Bu da kanınızın koyulaşmasına ve hücrelerinizin strese girmesine neden olur. Su içmek için kahvaltıya veya kahveye kadar beklerseniz kalbinizi zorlama riskiniz vardır ve beyninizin günün başından itibaren fazla mesai yapmasını sağlar. Harvard Tıp Fakültesi'nin yaptığı araştırmalara göre sabah uyanır uyanmaz su içmemek hücresel yaşlanmayı %30 bir oranında hızlandırıyor. Boston Böbrek Sağlığı Enstitüsü'nden Doktor Teresa Rivas sabah kanının koyulaşmasına karşı uyarıyor. Sıvı kaybının dolaşım sisteminizi zorladığı bir olgudur. Yıllar geçtikçe bu gizli stres kalbinizi, böbreklerinizi ve hatta hafızanızı tehlikeye atabilir. 73 yaşındaki Mercedes bunu çok iyi biliyor. Kronik yorgunluk ve böbrek rahatsızlığı çekiyordu. Diyaliz ufuktaydı. Yaşadığı bölgede düzenlenen bir sağlık seminerinde şu tavsiyeyi duydu. Yataktan kalkmadan önce mutlaka 500 mililitre su için. Denedi. 2 ay içinde böbrek fonksiyonları önemli ölçüde düzeldi ve bu durum tıbbi ekibini çok şaşırttı. Onlara yeni tedavi yönteminin uyanır uyanmaz su içmek olduğunu anlattı. İşte plan.
Bu gece yatağınızın yanına büyük bir bardak su bırakın. Alarm çaldığında ayaklarınızı yere koymadan önce bu suyu için. Vücudunuzu rahatsız edebileceği için oda sıcaklığında veya hafif ılık su kullanın. Gece boyunca oruç tuttuktan sonra vücudun su ihtiyacını karşılamak için saf suya ihtiyacı olduğundan bunun yerine kahve, çay veya meyve suyu tüketmeyin. Bunu dişlerinizi fırçaladığınız gibi yapmaya çalışın, böylece alışkanlık haline getirin. Francisco'yu düşünün. Sabahları düzenli olarak sıvı alımını ihmal etmiyor ve bu 90 yaşını geçmesine rağmen formda kalmasını sağlayan temel unsurlardan biri. Yarın sabah kalbinizi, böbreklerinizi ve beyninizi önümüzdeki yıllar boyunca korumak için ilk adımı atabilirsiniz. Alışkanlık numara 2. Kendinizi doğal sabah ışığına maruz bırakın. Eğer günün ilk saatinde yapay ışık altında içeride kalırsanız, doğanın size sunduğu en güçlü uzun ömür tetikleyicilerinden birini kaçırıyor olabilirsiniz. ABD Ulusal Yaşlanma Enstitüsü tarafından yürütülen çalışmalar, doğrudan maruz kalmanın sabah uyandıktan sonraki 30 dakika içinde alınan aydınlık bir uyku, gece boyunca melatonin üretimini %73'e kadar artırıyor. Derin, dinlendirici bir uyku ve sağlıklı bir yaşlanma süreci için gereklidir. Aslında sabah ışığına düzenli olarak maruz kalmanın %37 oranında bir azalma ile ilişkilendirildiği görülmüştür. 70 yaş ve üzeri yetişkinlerde nörodejeneratif hastalık riski. Sabah güneşi gözlerinize ulaştığında vücudunuzun tamamının en iyi şekilde çalışmasını sağlayacak bir dizi hormonal sinyal tetiklenir. Metabolizmanız, ruh haliniz ve kardiyovasküler sisteminiz senkronize bir şekilde uyanır. Navarra Üniversitesi'nden Doktor Santiago Ramirez bu olguyu merkezi bir anahtarın eylemine benzetiyor. Bağışıklık hücreleriniz, beyninizin sinapsları ve hatta kan damarlarınız onlara net bir direktif verir yenilenmenin ve yeni bir başlangıç yapmanın zamanının geldiğini. 76 yaşındaki emekli öğretmen Antonio bunun mükemmel bir örneği. 10 yıldan fazla süredir uykusuzlukla mücadele ediyor. Haplar, bitki çayları ve meditasyonu deniyordu. Hiçbir şey kalıcı bir rahatlama sağlamadı. Ta ki doktoru ona bulutlu günlerde bile her sabah 10 dakika dışarı çıkmasını söyleyene kadar. 3 hafta içinde uykusu önemli ölçüde düzeldi ve artık öğleden sonraki o çöküntüyü hissetmediğini fark etti. Tansiyonu bile dengelendi. Peki ya kolayca çıkamazsanız? Açık bir pencere kenarına veya balkona da oturabilirsiniz. Bulutlu günlerde bile doğal ışık iç mekan ampullerinden çok daha güçlüdür.
Eğer sert kışların yaşandığı bir bölgede yaşıyorsanız, sertifikalı bir ışık terapisi lambası size yardımcı olabilir. Ancak mümkün olduğunca güneş ışığından yararlanın, çünkü hiçbir şey doğal ışınların spektrumunun yerini tutamaz. Kendinize şu soruyu sorun. Güneşin doğuşunu en son ne zaman gördünüz? Yarın bir bardak suyunuzu içtikten sonra kapıyı veya pencereyi açın ve doğal ışığın içeri dolmasına izin verin. Bu basit ritüel uyku alışkanlıklarınızı değiştirebilir, bilişsel gerilemeden koruyabilir ve biyolojik saatinizi daha iyi bir sağlığa ayarlayın. Bu arada, eğer hala buradaysanız ve bu bilgileri faydalı buluyorsanız, lütfen küçük bir iki bırakın, yorumlarda beni takip ettiğinizi belirtmeyi unutmayın. Eğer hala abone değilseniz, abone olmaktan çekinmeyin. Desteğiniz, sağlığınızı ve refahınızı iyileştirmenize yardımcı olacak daha fazla bilgi paylaşmamıza yardımcı olur. Alışkanlık numara 3. Kahvaltıdan önce biraz hareket edin. Uyandığınızı hayal edin. Doğrudan mutfağa gidip ilk fincan kahvenizi veya kahvaltınızı içene kadar neredeyse hiç kıpırdamadan durmak. Önemsiz görünebilir ancak aslında uzun vadeli hareketliliğiniz için sessiz bir tehdittir. Mayo Clinic'in yaptığı bir araştırma, güne fiziksel aktiviteyle başlamanın kahvaltıdan önce yenen tatlı bir atıştırmalık eklemlerdeki bozulmayı %65'e kadar azaltıyor. Eğer önümüzdeki yıllarda ağrısız bir şekilde yürümeye ve eğilmeye devam etmek istiyorsanız bu çok önemli. Geriatri uzmanı Doktor Carmen Gil fenomeni şöyle açıklıyor. Şafak vakti yapılan orta şiddette fiziksel aktivite otofajiyi tetikliyor. Bu işlem hücresel atıkları temizler, iltihabı azaltır ve doku sağlığını korur. Bunlar olmadan bir tür pas bırakırsınız. Zamanla eklemlerinizde ve kaslarınızda birikir. Örneğin ileri derecede osteoartrit nedeniyle diz protezi ameliyatı geçirmek zorunda kalan 68 yaşındaki Vicenta'yı ele alalım. Son çare olarak fizyoterapisti her sabah kahvaltıdan önce 7 ila 10 dakika hafif egzersiz yapmasını önerdi. 3 ayda ağrıları %60'ın üzerinde azaldı ve ameliyatı iptal edildi. Artık torunlarıyla birlikte bastona ihtiyaç duymadan yürüyebiliyor. İşte basit bir rutin, sabah bir bardak su içtikten sonra yemek yemeden önce 5 ila 10 dakika hareket edin. Ayak bileklerinizi, dizlerinizi, kalçalarınızı ve omuzlarınızı döndürün. Gövdenizi hafifçe öne ve arkaya doğru eğin veya bir yandan diğer yana rahat bir tempoda.
Eğer dengenizi korumakta zorluk çekiyorsanız oturarak esneme hareketleri yapabilirsiniz. Amacımız vücudunuza net bir sinyal göndermektir. Eklemlerinizi yağlamanın ve kaslarınızı uyandırmanın zamanı geldi. Sabah. Kalktığınızda vücudunuzun hareket etmesi gerektiğini hissediyorsanız, bu vücudunuzun size hareket etmeniz gerektiğini söylediği anlamına gelir. 80'li veya 90'lı yaşlarda çevikliğini koruyan insanlar sadece şanslı değiller. Hareket kabiliyetlerini koruyan ve paslanmayı önleyen mikro rutinler oluşturmuşlar. Yarın kendinize birkaç dakika daha ayıracak mısınız? Alışkanlık numara 4, derin ve bilinçli bir şekilde nefes alın, 30 saniye. Küçük, neredeyse görünmez bir hareket var. 90 yaş üstü birçok dinamik insanda ortak olan ve pahalı diyet takviyeleriyle veya son sağlık trendleriyle hiçbir ilgisi yoktur. Önemli olan nefes almak, daha da önemlisi güne başlarken nasıl nefes aldığınızdır. Uzun ömürlülüğüyle bilinen ve mavi bölgeler olarak adlandırılan bölgelerde yapılan araştırmalar, 100 yaşını geçen kişilerin genellikle uyandıktan sonraki birkaç dakika içinde derin ve bilinçli nefes alma egzersizi yaptıklarını gösteriyor. Salamanca Üniversitesi'nden Doktor Manuel Esteban, sakin ve ölçülü nefes almanın vagus sinirini uyardığını açıklıyor. Bu da iltihabı azaltır, kan basıncını düzenler ve bağışıklık sisteminin işleyişini iyileştirir. 91 yaşındaki emekli çiftçi Claudio bunun canlı örneği. Her sabah hala yatakta yatarken yaklaşık bir dakika kadar yavaş ve derin nefes alıyor. Bunu inceleyen araştırmacılar, iltihap belirteçlerinin ve kalp atış hızı 30 yaş daha genç bir insanın kalp atış hızıyla aynıydı. Dünya çapında nörologların önerdiği 4-7-8 nefes tekniğini deneyebilirsiniz. 1. 4 saniye boyunca burnunuzdan nefes alın. İkinci nefesinizi 7 saniye tutun. Üçüncü ağzınızdan 8 saniye boyunca hafif bir ıslık sesi çıkararak nefes verin. Bu egzersizi uyandıktan hemen sonra 3 veya 4 kez tekrarlayın. Vücudunuzun stres tepkisini sıfırlamak için sadece 30 saniye yeterlidir. Kan dolaşımınızı iyileştirin ve doğal onarım mekanizmalarınızı harekete geçirin. Kulağa çok basit geliyor ancak bu tekniği benimseyenler genellikle daha odaklanmış hissediyorlar. Uzun vadede daha sakin ve fiziksel olarak daha dayanıklı. Yarın bir bardak su içtikten sonra ve telefonunuzu kontrol etmeden veya televizyonu açmadan önce derin nefes egzersizleri yapmayı deneyin. Kontrollü her nefes güçlü bir olumlamadır. Ben bedenimin efendisiyim. Daha uzun ve sağlıklı bir yaşam sürmek için kendime en iyi şansı veriyorum.
Alışkanlık numara 5, yüksek proteinli, yüksek lifli bir kahvaltı. Her gün genellikle ilk yediğiniz yiyecek nedir? Bir hamur işi mi, reçelli beyaz ekmek mi, yoksa sadece şekerli siyah kahve mi? Pek çok insan besin değeri düşük kahvaltıları tercih ederek farkında olmadan yaşlanmayı hızlandırıyor. Şeker oranı yüksek, protein oranı düşük, öğünler kan şekerinizi yükseltir, iltihaplanmayı teşvik eder ve enerji depolarınızı tüketir. Sağlıklı yaşlanma konusunda uzmanlaşmış bir beslenme uzmanı olan Doktor Laura Martinez, yediğimiz ilk yiyeceğin metabolizmamızın günlük ritmini belirlediğini ortaya koyuyor. Sabahları protein ve lif tüketmemek insülin direncini artırıyor. Organlarınızı yorar ve kronik sağlık sorunlarının gelişmesine neden olur. 69 yaşındaki Gabriel de bu sorunla karşı karşıyaydı. Zayıf olmasına rağmen prediyabet ve artan iltihap sorunu yaşıyordu.